Merhaba arkadaşlar, Çocuk Eğitim ve Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün UNICEF'in çocuk hakları ve medya üzerine yayımladığı maddeleri ele alacağız.
UNICEF'in iki bin on yedi yılında yayınladığı Dünya Çocuklarının Durumu adlı raporda dijital dünyanın olanaklarından faydalanmak, en dezavantajlı durumda bulunan, e, çocukların, e, dijital dünyanın olanaklarından faydalanmak ve zararlı etkilerini engellemek amacıyla şu öncelikler belirlenmiştir.
Bütün çocukların kaliteli internet içeriklerinden faydalanabilmesi için çocuklara uygun maliyetli internet erişimi sağlanmalıdır. Çocuklar sömürü, siber zorbalık gibi tüm çevrimiçi risklerden korunmalıdır. Çocukların bilgilerinin gizliliği sağlanmalı ve çevrim içi kimlikleri korunmalıdır.
Çocukların bilgili, katılımcı, dijital dünyada güvende kalmalarını sağlamak amacıyla medya okuryazarlık dersi verilmelidir. Dijital dünyada çocuklara koruma ve fayda sağlamaya yönelik etik standartlar ve uygulamalar geliştirmeleri için özel sektörün gücünden faydalanılmalıdır. Çocuklar dijital politikaların merkezine yerleştirilmelidir. Çocuklara söz hakkı tanınmalıdır.